Miko TV'ye selamlar. Severek izliyoruz. <laughs>
<laughs> Sesin gelmiştir inşallah.
Biz de yapıştıralım sağa sola.
Vereyim mi sticker?
İstiyorum tabii ki de yapıştıracağım.
Dur lan motor ısınsın.
Abi sticker alırız.
Al bir yere yapıştırınca şey yap, çek.
Kalbime yapıştır.
Hadi kuz, görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günlük olaylar bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar umarım video beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı, hatta şimdi like atmayı unutmayın. Bir daha like kanala abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Size daha fazla tutmayacağım. Hazırsanız hemen videoya geçelim. <laughs>
10 seconds later. A few moments later.
Dayı biraz daha yavaş yürü ya. Çok hızlı yürüyor oğlum. Yazık günah, bu kadar hızlı yürüme. Çok hızlısın yani, ne bileyim. Biraz daha yavaş git. Çok acelesi var demek ki adamın. O kadar yavaş gidiyor, anladın mı? Pardon. Adamın o kadar çok acelesi var ki koşarak gidiyor yani. Bir yere yetişmesi gerekiyor yani. Biraz daha yavaş gitse olmuyor mu ya? Of adam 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 adam. Merci. Bak selam vermeyecekler bakalım. Aa, sen verdin, adamsın. Kuğuturcu bak, bu motorları sürenler genellikle selam vermez bak. Adam selam verdi. Demek ki kanında varmış. Çocuklar niye bana öyle bakıyorsunuz? Arkadaşlar burayı hatırlayanlar var mı burayı? Ha? Burayı kız tavlamıştık ya. Şu an kartta çıkıyor. Hala izlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Kız tavladıydık. Kızı buraya getirmiştik falan. Şu izlemeyenler varsa ayakta uyuyorlar. Ne yapıyorsun köpeğe ya? Git eğit o zaman köpeğe. Öyle çektirerek olmuyor işte o işler. Dışarı çıkardım. Dibimden geçseydin kral ana.
Ne yapıyor? Adam içimden geçecek, şuna bak. <laughs> Şu virajlara çok hızlı girmek var da işte. Ah ah. <laughs> Şu yanımdakilerin polis geçerken nasıl baktığını gördünüz mü? Oo, radar. <laughs> O kimdi lan? Göremedim vallahi hangi motor olduğunu, görseydim iyiydi. <laughs> Niye dep yaptı lan o? <laughs> Şu hareketi yapıyor çocuk. Bu motorun üstünde. Bak bu adamlar beni solladı geçti değil mi? 58'e gidiyorum. 50'lik yol zaten. Solladılar geçtiler, tamam mı? Bak. Oğlum yolu bilince böyle geri zekaları çok eğleniyorsun bak. E burada kırmızı ışık var kral. Tekrar geçtim. Bak sene de tekrar geçtim. Ne anlamı var? Niye o kadar uğraştınız? <laughs> Belki radara gireceğiniz, anladın mı? Hani niye gerek var? Kırmızı ışık oğlum, burası full kırmızı ışık. İleride de kırmızı ışık var. Bu yolda öyle basmak çok gereksiz yani, anladınız mı? Onu demek istiyorum. Recep abi. Recep İvedik arabası değil mi lan bu? <laughs> Oy, tünel altı ha, severiz. Nice. Ay, efsane bir şey ya. Çok seviyorum bunu yapmayı ya. Ama çevre kontrolü önemli tabii ki de. Polis olmamasına dikkat edilmesi gereken bir durum. Düz geçeceğim. Yoksa polis duyarsa kardeşim sen ne yapıyorsun gel bakayım şöyle. Sonra çat. <laughs>
Çat.
Ne bileyim, tanımıyorum etmiyorum. El salladı. Ya kameraya el salladı ya da tanıdı salladı, bilmiyorum. <laughs> Korkuttum. Bana ne, geçmesin. Gülüyor. Aha, ne yapıyor lan adam? Ne yapıyordu lan? Donunu falan indirmiş ama polis de gidiyor ya, mevzu var ya. Tüh, 3 saniye geç kalsaydım var ya, güzel olacaktı. Her şeyi görecektik. Polis duracak şimdi. Ne yapıyorsun sen yerlerde, donun aşağıda falan pişman. Pantolonunu giy diyecekti. Alacaktı, götürecekti. Aksiyon kaçırdık, aksiyon.